Merhaba sevgili arkadaşlar, Asya'nın Dünyası Sihir Şov'a hoş geldiniz. İşte karşınızda Magic Asya. Ağzı dolu gelmiş Asya'nın.
Tam da çikolatamı yiyordum. Ah, bu prenses kıyafetim. Hemen değiştirmem lazım. O zaman hokus pokus. Ay.
Sihirli kelimeler unuttu Asya. O zaman tekrar de Asya. <laughs> Neydi sihirli kelimeler?
Hokus pokus. Kıyafetim değişik. Şimdi oldu. Ee, hemen Frankie'yi de yanımıza alıp deney yapmaya başlıyoruz. Yardımcım, sen de gelebilirsin.
Ben de geliyorum Asya.
Ne yapıyorsunuz?
Annemin kafasını yerine takıyorum.
Annem mi yoksa yardımcım mı?
Yardımcımın.
Ah, kafam yerine geldi şimdi hemen.
Tamam. Ka- asistanın kafası da yerine geldi. Evet. Sihir için neler gerekli?
Bir bardak su, tabak ve karabiber.
Hemen getiriyorum sana. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bir bardak suyumuzu döküyoruz. Nasıl dökeceğim?
Yardımcı olabilir miyim? Şimdi merak ediyorum ne yapacağız.
Şimdi karabiberimizi döküyoruz.
<laughs> Bayağı doldu karabiber.
<laughs> Yoksa e, karabiberli yemek mi yapıyoruz?
Evet.
Çok yaşa.
Hepsi.
Sana ne oluyor? Hapşurup bulaşıcıymış. Onu öğrendik. Ee, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi kamera gel.
Nereye?
Buraya.
Tamam, yaklaşıyorum. Kameraman da yaklaştı. Şimdi ne yapıyoruz?
Asistanım, ee, bana parmağını basır.
Nereye batırsın?
Nereye batırayım?
Batır bakalım.
Buraya batır. Bakalım batıralım ne olacak? Merak ediyorum. Hiçbir şey olmadı aslında.
E Asya sen de parmağını batırıyorsun, hiçbir şey olmuyor. Nasıl sihir bu?
Evet.
Hokus. Ama sihirli kelimeyi söylemedik. Hokus pokus. Yağlı tokus.
Oo!
Wow.
Bütün karabiberler bir tarafa toplandı.
<laughs>
İnanmıyorum Asya. Gerçekten muhteşem bir sihirmiş. Bizi etkiledin. Peki nasıl yaptın?
Kameraman beni çek.
Karabaran mı?
Çeker misin? Kameraman. Kameraman.
Neymiş?
Kamera.
Ma <laughs>
Karam.
Ka.
Kameraman.
Karamamam.
Ne yapacağım kameraman?
Beni yukarı çek.
Çektim.
İşte sırrım ama kimse duymasın. Asistanım bana karabiberi getir.
Evet, her şeyi baştan yapıyoruz. Suyumuzu döktük. Sonra karabiberimiz geliyor. Karabiberimizi döküyoruz.
Yardımcı olayım.
Ama başta olmayan bir şey oldu. Bizimkiler hapşurmadı.
Hapşu!
<laughs> Çok yaşayın. Evet, karabiberi de döktük. Her şey aynı.
Şimdi asıl bilmediğiniz bir sabun.
Sabun mu?
Sabun mu?
Deterjan.
Deterjan.
Deterjan. Hemen getirdim deterjan.
Hemen deterjan geldi.
Şimdi kuralları anlatayım.
Anlat bakalım.
Ee, şimdi deterjansız parmağımızı sokuyoruz.
Hiçbir değişiklik yok.
Ama asıl su, e, deterjanımızı döktüğümüzde...
Bir parça deterjan döktük. Şöyle görüyoruz.
Ve, ve, wow.
Ama öyle dokunduğumuz zaman bütün karabiberler bir tarafta toplanıyor. Mu? Asya bastırıcıkta karabiberler dağılıyor. Bir daha bastır Asya. Kaldır bastır. Kaldır bastır.
Wow.
Görmüş olduğunuz gibi bütün karabiberleri Asya'nın sihirli parmağı itiyor. Gerçekten mükemmeldi Magic Asya.
Evet arkadaşlar, yepyeni sihir videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, Asya'da kalın. Hokus pokus, ayrıla kus.
Ah! Asya nerede?
<laughs> Gerçekten Asya yine sihirle geldi, sihirle gitti. Nereye gitti?
Buradayım.
<laughs> İşte Asya masanın altında. <laughs>